Gerçek tartışma mı yoksa nefsani çatışma mı? Kur'an'da insan her şeyden çok tartışmacıdır ayetiyle nefsin önemli bir özelliği haber verilir. Başka ayetlerde ise bu özelliğin inkar edenler üzerindeki tecellisi şöyle anlatılır. Meryem oğlu İsa bir örnek olarak verilince senin kavmin hemen ondan keyifle söz edip kahkahalarla gülüyorlar. Dediler ki bizim ilahlarımız mı daha hayırlı yoksa o mu? Onu yalnızca bir tartışma konusu olsun diye örnek verdiler. Hayır, onlar tartışmacı ve düşman bir kavimdir. İnkarcıların bu tartışma eğilimi ilk başta gözüktüğü gibi farklı fikirlerini değerlendirerek doğrunun bulunması amacında değil, sadece ve sadece nefsani bir karşı çıkma hırsından kaynaklanır. Cahiliyenin tartışmalarında kimse karşı tarafın fikrini değerlendirip doğruyu bulmaya çalışmaz. Yalnızca kendi fikrini galip getirmeye ve karşı tarafı ezmeye çalışır. Düzenledikleri hemen her tartışmanın yüksek bir ses tonunda gerilmiş yüz ifadelere geçmesi ve hatta kimi zaman kavgaya dönmesinin nedeni budur. En akılsızca olanı ise hakkında hiçbir bilgi olmayan konularda tartışmalarıdır. Son derece cahil oldukları din konusunda sürekli ahkam kesmeleri ve müminlere tartışmak istemeleri bunun en çarpıcı örneğidir. Bir ayette bu gerçek şöyle haber verilir. İşte sizler böylesiniz. Hakkında bilginiz olan şeyde tartıştınız ama hiç bilginiz olmayan bir konuda ne diye tartışıp duruyorsunuz? Oysa Allah bilir, sizler bilmezsiniz. Ya sen?